Evet, ilk işimiz bugün ateşten başladık arkadaşlar. Görüyorsunuz dumanı. Şimdi bütün odunları topladık burada. Hepsi böyle yanıyor. Çünkü en kolay yolu bu, para harcamak istemiyoruz. Zaten para harcamayacağız biliyorsunuz, sıfır parayla böyle başladık. Bunu yakacağız. Arkadaşlar her taraftan ateşledik. Yanıyor. Böyle oluyor. Cane, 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 this is the meydane deyince arkadaşlar işte bunu demek istiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Az daha ben de yanacağım. Yanıyor işte, görüyorsunuz. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Yanıyor, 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 yanıyor. Tabii bu arada diğer şeyleri hazırlamaya çalışıyoruz. Çöplerin buradan biliyorsunuz çıkması lazım. Yani yanaşamıyorum. Öyle bir sıcak şu anda. Çatırtıyı duyuyor musunuz efendim? Evet. Hava da çok güzel. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Londra'dan, Waltham Abbey'den selamlar, saygılar bütün izleyicilerime. İnşallah her şey yolundadır arkadaşlar. Allah hepimize yardım etsin. İçinde de bana kardeşlerim. Evet. Şimdi bugünkü programımız, vlogumuzda arkadaşlar. Yani sıfır parayla hem zamanımızı geçireceğimiz, hem paramızı kazanacağımız, hem sevdiğimiz bir işi İngiltere'de, Waltham Abbey'de nasıl başlatıyoruz, nasıl yapabiliriz, nasıl yapıyoruz, bunları size böyle ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Yani burası böyle bir büyük bir yardtır arkadaşlar. Şöyle isterseniz bakın. Görüyorsunuz burası böyle çöp içerisinde. Ateş yaktık. Tamam mı? Bu çöpleri yani bir üç, üç araba, dört araba veya van olarak düşünürsek on tane van en fazla olsun. Burada çöpümüz var. Biz bunu parayla taşısak en az iki bin lira para lazım efendim. iki bin pound yani. Tabii biz iki bin pound vermek istemiyoruz. Yani yoktur. Tamam mı arkadaşlar? Bu çöpü bit by bit koyacağız böyle kendi arabalarımıza. Götüreceğiz, atacağız. Yani bu arabamızla yirmi otuz liraya, belki elli liraya en fazla dolusunu atabiliriz. Yani on sefer olsa burada en fazla olsun dört yüz beş yüz liraya biz burayı boşaltırız. Tamam mı?
Şimdi ilk önce buranın çöpünü boşaltmamız lazım. Ondan sonra karşı tarafa böyle üstünü kapatacağız demirlerle. Yağmur etkilemesin diye. Onu da yaptıktan sonra içerisine köpek kulübelerimizi getireceğiz. İşte havuzlarını getireceğiz. Oynama yerlerini yapacağız. Yemek yeme, yeme yerlerini yapacağız. Yani burayı köpek center'ı yapacağız. Yani köpek center'ı derken köpek barınağı. Şimdi gördüğünüz gibi yeri görün. Yer yani gerçekten büyük. Burada bir de unit var. Tamam mı? Araçlarımız falan da var. Onların için de depo yaparız. Ne bileyim ben. Çocuk yeri yaparız kendimize başka bir şey. Bir de böyle bir ofisimiz var biliyorsunuz. Ondan sonra bir karavanımız var. Gelecek o karşı tarafa koyulacak. Ondan sonra nasip olursa kulübeler gelecek. İşte çocuklara ne lazımsa onlar gelecek. Burayı toparlayacağız inşallah. Şimdi çöpü boşalttıktan sonra buradan buraya dediğim gibi işte yarısından fazlasına böyle bunun üstünü kapatacağız efendim. Demirlerle. Ondan sonra şu yan tarafını bu tahtaları çıkaracağız. Yeni çeperler takacağız. Yani biz çeper diyoruz. Türkiye'de öyle diyordular. Karşıdaki araba çıkacak. İşte oraya yeme yeri falan yapılacak. O unit duracak. Şey olarak security yatabilir. Ofis falan gibi kullanabiliriz. Ondan sonra karşıda bir tane kamyon gibi bir şey var. İşte onun depo gibi kullanabiliriz. Olur ya çocukların yemeklerini memeklerini koymak için. Bu kasa yine yemek olarak kullanacağız. İşte ateşle görün bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ateşin sonu geldi sayılır. Tamam mı? Yani bayağı ağaç vardı, yandı. Gördüğünüz gibi. Ateşin etrafında temizledik diyebilirim. Görüyorsunuz. Temizlendi. Burada bir büyük poşet falan vardı, çıkardık. Bir teneke bidon vardı, çıkardık. Bir tane torba da burada var, çıkardık. Burada bir şeyler vardı, çıkardık. Bak burası bu zehirli bir şey, atılacak. Onu ayrı şey yapacaklar. Tabi bunun devamı vardı. Onları da getirdik buraya. İşte bu maviler.
Gördüğünüz gibi. Bugün bu çöpleri dışarı çıkardık gördüğünüz gibi. Böyle torbalara doldurduk. Bir torba, iki torba, üç torba. Ondan sonra bu bidonları doldurduk, çıkardık. Yine üçüncü torba, dördüncü torba, her neyse. Şu mavi şeyler çatı şeyi, ne bileyim zehirli bir şey var. Zehirli bir madde. Yani şunlar. Onları da yarın çıkaracağız. Yardtan bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tamam mı? Gördüğünüz gibi yarın ben buradan başlayacağım. Bu yarın şu sarı olan yerden böyle geriye doğru gideceğim. İnşallah diğer arkadaşlar da diğer taraflardan. Yani bu çöpü buradan çıkarmazsak hiçbir şey yapamayacağız. Tamam mı? Çöpü çıkaracağız. Saçlarımı da görün bu arada. Ondan sonra Allah büyük, yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Size de göstereceğim efendim. Yani yardta durumumuz böyle efendim. Gördüğünüz gibi ateş daha devam ediyor. Ama biz gidiyoruz, tamam mı? Bugünlük bu kadar. İnşallah diğer işlerimize şimdi koşulduk, koyacağız. Başka şeyler de var. Evet, bay bay. Evet, kapattık ofisimizi. Ateş de kendi kendine yanıyor. Allah'a emanet ediyoruz. Ve bugünlük bu kadar efendim. Şeker de hazır. Ve gidiyoruz. Hadi gel. Geç. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, yani kaç liraya yapılır bu işler, biz kaça yapmaya çalışıyoruz falan. Onları da ilerleyen saatte size şey yapacağım. Gel oğlum gel, gidiyoruz. İşte gördüğünüz gibi yeşilliklerin içinden gidiyoruz. Buralarda çok da sera var arkadaşlar. Arkadaşlar bu yardta yani her şeyi tamamladıktan sonra minimum elli tane köpeğe bakabilirim. Yani bu çingene arkadaşlarımdan sordum. Yani dedim siz insanlarınızdan bu köpekleri alabilir misiniz? Yani bakamıyorlar. Yani çok iyi bakmıyorlar, bakamıyorlar. Dedim elli tane köpeğe burada baksak, yani aylık bir para alalım baktığımız için. Zaten yemeğinin yüzde doksan dokuzunu diyebilirim parasız getireceğiz. Parasız yemeklerdi. İşte bakacağız, orada oynayacaklar, ne bileyim banyo yapacaklar, bilmem yatacaklar falan. Böyle bir şey. Yani günün sonunda bebekler oldu mu bir tane bebeği bize verecekler zaten.
Yani böyle bir şey. iki üç ayda bir elli tane bebeğim olacak minimum. Eğer her şeyi doğru yaparsam. Bunlar da çok mutlular. Bilmiyorum, istiyorlar. Onun için işte çöpü möpü çıkarmaya çalışıyoruz ki. Hemen üstünü kapatacağız böyle. Güzelce. Demirlerimiz var, tamam mı? Kapatacağız. Yağmur yağmasın diye. Yani yüzde yetmişini seksenini kapatacağız onun üstünü. Ondan sonra hemen çocukların işte evlerini, mevlerini, oyuncaklarını, şuyunu buyunu ihtiyacı olan şeyleri getireceğiz. Yani orada yemek pişireceğiz. Ne bileyim, hayvanlara bakacağız. Oynayacaklar falan. Yani orası olacak köpek barınağı. Bu arada One Man işini de devam edeceğiz. Yani elli tane köpeği babamızın oğluna bin liradan satsak elli bin pound para eder. Neyimize yetmiyor. Zaten e, köpek sahibi bize verecek bunu. Yani köpeğine bakacağız. Bir yüz lira, yüz elli lira filan diyeceğiz ki her ay bize para vereceksin köpeğine bakmamız için. Bir de bebek olunca birer tanesi bizim. Yani elli tane köpek bin liradan satsak elli bin pound para eder. Ama benim bu bin lira dediğim köpekler efendim Gumtree'de, eBay'de filan, yani bunun birisi iki bin liradan, iki bin beş yüz liradan, iki bin üç yüz liradan aşağı değil. Biz bin liradan biraz daha aşağı verelim gene kırk elli bin pound her iki üç ayda bir para yapar dernek. Hani o kırk elli bin liradan da biz de biz maaş alacağız. Ondan sonra ne bileyim geliştireceğiz. Hep orada kalmayacağız. Başka yerlere bakacağız bu arada işimizi genişletmek için. Yani bizim işin açığı, hedefimiz çok büyük. Onu da açıklayacağım eve gidince. Bugünlük işimiz bitti. Yani inşallah oraya serdik mi tezgahımızı, kurduk mu? Bir ayda olsun, on beş günde olsun hiç fark etmez. İki ayda kuralım. Köpeği bulmak kolay. İnşallah bakarken de bakacağız da para alacağız. Bebekleri olacak, bir para kazanacağız. Ondan sonra bir de uygun fiyata satacağız yani. Kesinlikle bebekleri uygun fiyata satacağız ki yani marka olalım. Herkes bebek sahibi olsun. Evet, şimdi geldim, evdeyim. Arkadaşlar, benim evdeki alanımı az çok biliyorsunuz. Benim yaşım dayanmış altmışa. elli yedi yaşındayım.
Yani gidip birine çalışayım. Yemin ederim adamın işini öyle bir güzel yapıyorum. O kadar şahane yapıyorum ama oradan bir götoş çıkır, yan taraftan bir götoş. Çok iyi yaptığım için kesinlikle ayağımı kaydırıyor. Veyahut bir şey oluyor, bir şey oluyor. Yani kimseyle çalışamıyorum. İşin açığı. Kimseye çalışamam da yani. on yıldır zaten böyle yani. Gelirim, devamlı bir gelirim yok. Ee, devamlı bir çalıştığım bir iş yok. Hayvan işini işte evde şey yaptım, öğrendim, öğrendiğim kadar. Ne zaman ki bu John'la tanıştıktan sonra bu böyle ikide bir köpeklerini getiriyor, bana bırakıyor, gidiyor falan. Gündüz işte bu işi, benim o zaman on iki çeşit hayvanım vardı. Ya işte bu işi bir tam şey yapsan diğer hayvanları bırakırsın. Köpek işi çok güzeldi falan. Ben de öyle diline bağladım. Dedim baba senin kardeşinin yartı var. Oraya gel dedim böyle. Hem ofisimiz olsun hem arabamızı park edecek yer olsun. One man servisi de yapmak istiyorsak. Hamallık yani, eşya taşıyacağız. Oraya dedim böyle bir köpek barınağı dedim kuralım. Çatıya da dedim büyük böyle bir unit var. Onun üstüne dedim kuşları dedim koyalım. Bunların çok Christininki oluyor. Ne bileyim şu oluyor, bu oluyor. Düğün oluyor. Kuş da uçurtuyorlar. Yani bizim Türklerde fazla yok. Cenazelerinde falan. Dedim ki kuş ve köpek işi yapalım. Yani şimdi yüzde yetmiş seksen karar vermişiz. Hem orada ufak ufak iş yapacağız. Hem de böyle depo gibi şey yapacağız. Olur ya, birinin storage'e ihtiyacı olur. Vereceğiz. Hem de köpeklere bakacağız. Yani burada çok canlı, çok değişik köpekler var. Bunlar da elli tane köpeği havada karada bulurlar. Tamam mı? Zaten şu anda elimizde on tane var. Her birinden yüz elli pound para alsak ayda yani bakıyoruz diye. elli tanesi yapar yedi bin beş yüz lira. Ayda. İkişer bin beş yüz lira, iki bin beş yüz liralarını, liralarını kullanalım, bin beş yüz lirasını. İkişer bin lira bir defa cebimize koyacağız, hayvanlara bakıyoruz diye. Güzel güzel bakacağız işte, restoran var, ne bileyim süpermarket var, şura var, bura var, fırın var. Bir sürü yerden parasız yemeğini alacağımız yerler var yani, uzun sözün kısası. Bir de çocukları oldu mu birer tane verdiler mi günün sonunda her şeyde doğru yaparsak elli tane de bebeğimiz olacak Allah nasip ederse. Yani iki bin iki bin beş yüzden aşağı hayvanı köpeği satmıyorlar. Bir on çeşitli hayvanımız, çeşit e, köpeğimiz olacak. İstediğimiz yere de satarız Allah'ın izniyle. Daha uygun fiyata. bin liraya satalım. elli bin lirada her iki üç ayda bir, dört ayda bir para var. Yapar senede yüz elli bin. yedi sülalemize yeter. Dedim bir de one man servisi. Yani biz daha evvel niye böyle bir şey düşünmedik bilmiyorum. Yani e, çöpü şu anda atmaya paraları var veya yok diyorlar. Ben de yok diyorum. İşte parasız pulsuz sağdan soldan çok manyak böyle Şeyler de, kafesler de gelecek. Çünkü adam hayvan alıyor, üç gün sonra bakamıyor. Kafesiyle beraber veriyor. Yani hem sahipleneceğiz, hem de bakamayanlarınkine bakacağız. Hem bir aylık alacağız, hem de çocuklar oldu mu birer tanesi bizim. Böyle bir yola çıktık. Adım adım göstereceğim size. Çingenelerle neler yapacak yine. Ama çok seviyorum köpek işini işte. Bakalım her şey inşallah iyi olacak yine. Bay bay. Arkadaşlar bu arada ben neredeyimse orada film yapıyorum. Yani şu anda orası bizim hem çay içme yerimiz, hem ne bileyim park yani etme yerimiz, adresimiz yani her şeyimiz. Hem onun peşindeyim hem de inşallah filmlerime gene başlayacağım, yani manyak filmler var. Burayı artık bir haftaya mı yaparız, iki haftaya mı yaparız, bir aya mı yaparız? Filmlerim biraz çok böyle renkli, fışkırıcı, ne bileyim kavgacı, dövüşçü, böyle heyecanlı olmayabilir ama benim hayatım çok önemli. Bu köpeklerin yerini yapıyorum. Orayı göstereceğim. İstemeyen fişi çeksin yine. Bay bay.